Merhaba arkadaşlar, bugün size kullandığım kettle'ı tanıtacağım. Ben 5-6 ay öncesine kadar kettle'ım bozuldu. Alt tarafı su alarak. Onun yerine kettle araştırması yaptım. Birkaç marka ve modele baktım. En sonunda bunu almaya karar verdik. Aldığım ürün Arnica Demli Stil. Size şöyle göstereyim içinin çeliğini. Çeliği birçok kettle'a bakmama rağmen bunun çeliği bana daha kalın, daha ne bileyim Avox marka gibi tenekeye gelmedi yani. Daha kalın bir çeliği var. Çok memnunum. 5-6 ay öncesine kadar 220 TL'ye aldım sanırım. Ben Homend alacaktım. Bu Türk çayınızı hazır diyen sesli konuşan Homend'i alacaktım. Fakat birçok yorum gördüm. İşte dokunmatiği, tuşu, anakartı falan arıza veriyor dedi bazı kullanıcılar. Onun yerine ben bunu aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Çok da memnunum. Hiç bozulma olmadı. Benim diğer kettle'ım şu alt tarafından su alarak bozuldu. Bunu mesela çeşmenin altında rahatlıkla yıkayabiliyorum. Neden? Çünkü tasarımı gerçekten çok hoş ve güzel yapmışlar. Şuralarını geniş yapmışlar ki alt tarafına su değmesin diye. Aldığım günden beri hiç ne su var ne bir şey. Yıkadım hep. O kadar yıkamama rağmen hiç su gelmedi. Ve alacak olanlara çok tavsiye ederim. Böyle haznesine de içten oturan bir model. Mesela Arzum alacaktım. Arzumlarda böyle sallanma olayı varmış çok. Bunda öyle bir şey yok. Şu sapı diyorlar mesela, sallanıyormuş, çıkıyormuş. Bunda hiç sapı sallanma, çıkma gibi bir sorun da olmadı. Yorumlarda birçok yorum okudum. Öyle dediler ama fakat bunda öyle bir sorun da görmedim. Şimdi birazdan çalıştıracağım. Sesini siz de görün. Almak için. Evet, suyunu koydum arkadaşlar. O kaynaya dursun. Bir de size şunu söyleyeyim. Bunun içinde süzgeci vardı. Nerede o süzgeç? Şöyle bir süzgeci var içinde. Fakat biz bunu pek kullanamadık. Koyduğumuz zaman devrilme olmadı, bir şey olmadı ama biz iki kişi olduğumuz için çay üstte kaldı. Ne bileyim, rahat kullanamadık. Onun için biz normal demir hazneye atıyoruz. Normal çay süzgeciyle süzdürerek çayımızı tüketiyoruz. Sesi de bu şekilde.
Gerçekten almak isteyen arkadaşlara öneriyorum. Yani arkadaşlar amacı böyle çay demlemek veya kettle olarak kullanmak olmayan kişilere tavsiye etmiyorum. Çünkü 1000 liralık, 2000 liralık bir ürün kullanıp da ondan sonra 200 liralık bir ürün almaya kalkarsa o kişi tabii ki bunu beğenmeyebilir. Ama bu normal çay demlemeye, kettle için kullanmaya birebir. İster çeliği olsun, ister demliği olsun. Ben çok memnun kaldığım için bu videoyu sizlere çekiyorum. Çeyiz önerisi benden olsun. Şöyle gördüğünüz gibi kullanışı çok pratik. Sesi de gördüğünüz gibi az bir sesi var. Yani o kadar rahatsız edecek derecede değil. İçini de göstereyim size. Kaynadığında otomatik olarak kendi duruyor. Bazı kettle'larda bu özellik yokmuş. Yani bir arzum alacak kişiler mesela çoğu kişi memnun değil. Yok sallanma yapıyor, yok sapı çıkıyor gibisinden yorumlar var. Bunda da şu kapağı açılıp kapanmıyor diye yorumlar vardı. Fakat gördüğünüz gibi çok da rahat açılıp kapanabiliyor. Suyumuz da kaynadı. Yani alacak kişilere önerim olsun. Pratik. Ya paranız çöpe gitmez. 200 TL gibi bir fiyata kettle'lı çaydanlık sonuçta. Normal bir kettle'ın, Sinbo'nun kettle'ına mesela bir Avox'tur, en ucuz olan kettle'lardan bahsediyorum. Bunların şu çelik malzemesi bile çok böyle teneke gibi, yani incecik bir çeliği var. Böyle büksen, essen yamulacak gibi duruyor. Fakat böyle değil. Bu onlardan bir tık daha yukarıda olduğu için size öneriyorum. İyi günler dilerim.